Merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Serik'teyiz. İşte böyle hamarat hanımlarla beraber, arkadaşlarımızla beraber yufka açıyoruz. Börek yapıyoruz. Daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltımızı yapacağız burada. Burası bir çiftlik. Çok güzel, çok böyle harika bir ortam. Çok benim mutlu olacağım bir ortam daha doğrusu. Birazdan ben de böyle bir şeyler yapmak istiyorum.
Sulama ya sen.
Yaparım. Yapar mıyım? Yaparım herhalde. Bana yaptırır mı bu marifetli hanımlar onu da bilmiyorum. Bakacağız neler yapıyoruz.
O zaten
Evet, burada bir tane sobamız var. Sobamız yanıyor. Çok güzel. Bir soğuk biraz hava. Evet. Ama şöminemiz de var. Şöminemizde de.
ateşi çok yakıyor bu zaman.
Teyze sen ne yapıyorsun orada?
Her şey yeri bugün dur bakalım.
İç hazırlıyorum. Ispanaklı.
Konuşacaklar.
Ispanaklı.
Evet.
Ocak acemi.
Neler de bilir.
Şey var, maydanozlu
Kendiler bile şaşırdı. Kendiler bile şaşırdı anam.
Tevde benim kız kardeşim
pırasalı var.
Bir şey var.
çok yeteneklidir böyle şeylerde.
Çevireyim.
Ben de yaparım ama o bir tık daha iyi.
Yani yedi. Çevireyim mi? Yok kız, bırakayım mı?
Evet.
Aleyhine de öyle.
Böyle burada bir çiftlik mutfağı var.
Ötekini Vallahi.
Bugün burada toplandık arkadaşlar.
Allah. Bu bir şey
Börek yapıyoruz, işte gözleme yapıyoruz.
Neyse.
Böyle bir gün
Al
İşte bunu bir daha verin.
geçireceğiz.
yaparsın onu al.
Evet.
Çok devrilmesin Peynirini de buna mı koyuyorsun?
Sobamız da burada yanıyor. Çok güzel.
Yok, şey Arif de vermediydi onlara da.
Şey bak.
Şimdi biraz yufkalar açıldı, börekler yapıldı. Şimdi şuraya bir sofra hazırlayacağız. Burada afiyetle yaptıklarımızı yiyeceğiz ama tabii devam edecek, daha bitmiyor. Hamurumuz çok. Akşama kadar biz burada yufka açıp börek yapacağız. Ama önce bir kahvaltımızı yapalım. Şöyle şunu sen al.
Anne, yüzünü çevir istersen arkamdan beni. Benim çenekli.
Çöp nerede? Çöpü bulamıyoruz. İşte bir şey mi siliyoruz silmek için?
Bir dakika.
Örtü falan istiyor musun?
Örtü sereceğiz.
Zaten editler ki hani yeter bu kadar. Hafif yandan şey olabilir. Evet, şimdi ne koyacağız? Çay. Aa, çayımız oldu mu?
Oldu oldu.
Sobanın üstünde çayımız var. Odun ateşinde. Allah'ım Allah'ım. Neyse akşamdan beri yemek yemedik. Açız.
<laughs> Genelde akşam.
<laughs> Genelde açımız.
Akşam yorgunluktan yemedim.
Arkadaşlar gerçekten ortam çok güzel. Yani arada böyle hanımların toplanıp böyle şeyler, etkinlikler yapması lazım. Çok güzel terapi oluyor. Yani ben mutluyum da gerisini bilmem. <laughs> Tabii bazen ben yapıyorum, bazen Tevhide yapıyor.
Hayatımda yapamadığım nadir şeylerden biri budur. Hep istemişimdir. Ben horon da yapamam biliyor musunuz? Bir Karadenizli olarak asla horon yapamıyorum. O şey sekronu tutturamıyorum.
Benim bacaklar çıkar.
Yufka da açamıyorum. Tevde sen açabiliyor musun yufka?
Tabii ki. Baklava yapıyorum daha ne istiyorsun?
Ama ay evet Allah'ım yarabbim baklava yapıyor benim kız kardeşim. Ama
Senin bacın değil mi bacım? Sen de öyle.
efendim? Bacımız evet, annemiz bir, babamız bir. Ama annem de açamazdı.
Ama başarılar farklı.
Ben anneme benzemişim.
Ya şey değil mi, daha koyalım mı? Gerek yok bence.
Koy koy. Ben de koyalım. Çok oldu.
Maşallah çok güzel yapıyorlar.
Fazla oldu onlar.
Tabii burada da bizim kediciğimiz bekliyor. Ne bekliyorsun sen? Tevde ona bir sürü peynir verdi. O hala peynir bekliyor. Evet böyle örtüyle şeyli naylonla örtmüşüz şeyin üstünü.
Ben tuttu işte şey edeceğim. Şu olmasa. Altı yanabilir.
Daha yeni
Hamurumuzun üstünü.
Altı yanlış koyalım.
Bayağı bir ortam hijyen. Güzel yani.
Ha ne güzel oldu.
Ha var ha. Evet.
Tamam. Çünkü çok şişmiş.
Evet böreğim önüme geldi.
Taşmaz. Kendi şöyle bir tarafa koyalım.
Gölgeye koy. Sonra yere koysan vurmasın.
Yere koy yere. Yerde şey değil mi? Şurada yapayım onu.
Şunu kendin üstüne.
Heh.
Yufkaya
Kaldır bakayım.
Mısırın al, mısır şeye karışacak.
Evet hamur çok kabardı. O yüzden Tevhide hamuru biraz
Evet. Vallahi.
Onda da güzel olur.
yoğuracak.
Yumuşak mı dedik ya. Sonradan dedim ben onu.
Bu zeytin buranın zeytini değil mi?
Tabii ya, zeytin her yere buradan gidiyor zaten.
<laughs> Hayır hayır sizin ürününüz mü falan diye şey yaptım.
Çekim yapıyor değil mi?
Şerife evet yaptı onu.
Şerife bu zeytin senin zeytinin.
Evet.
Of. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşımız zeytin yapmış.
Yeşiller bizim de.
Yeşil zeytin. Siyah zeytin.
Onu ben getirdim.
Siyah zeytin evinin.
Hı, onu sen mi yaptın?
Küs mü? Ha evet be. <laughs>
Ay siyah zeytin zannettim. Bu domates de bahçenin ilk ürünü.
Yok.
Bugün toplandı daha taptaze. Birazdan bahçeyi çekebilirim değil mi?
Tabii tabii.
Evet. Bu da bizim dürüm.
Sezonun açılışını yapıyoruz de.
Sezonun açılışını yapalım.
Telif haklarını.
İşte dürüm. Çok lezzetli, müthiş bir şey. İçinde işte her şey var. Ispanak, ne bileyim pırasa, soğan, peynir. Başka?
Maydanoz.
Hı hı. Maydanoz. Çok güzel bir şey. Tamamen doğal. Bizim ellerimizle yaptığımız maydanozunu falan her şeyini bahçeden topluyoruz. Yani bir yerden bir şey aldığımız yok.
Çay nasıl çıkıyor değil mi simsiyah?
Her şey çiftlikten.
Bu şekilde tabağımızda.
Bunu
Afiyet olsun. Evet, şu anda domates serasındayız. Domatesler olmaya başladı bile. İşte bunlar olacak, bizim soframıza gelecek. En alt ilk şeyini verdi. Ürününü verdi. Böyle bu şekilde. Buradan soframıza domates geldi. Gerçekten çok lezzetli bir domates. Ne kadar güzel bir aroması var. Böyle domatesler arasından yürürken domateslere değiyorum. Değince hemen kokusunu salıyor. Hemen o domates kokusu <laughs> çıkıyor. Keşke tere de toplasaydık. Bak burada tereler.
Tere, maydanoz, ıspanak.
Değil mi? Maydanoz da var, ıspanak da var.
Maydanozları kesmişler.
Hı hı. Kenarlara ekiyorlar.
Hı hı.
İşte bu senenin ürünü domatesler bu kadar oldu. Ama tabii bunlar ta tepeye kadar çıkıyorlar. Çok güzel oluyorlar. Burada nane, tere, roka, salatalık kenarlarda ekilmiş.
Bunları normal günlük bizler yiyelim diye ekler.
Aa, biberler. Ay niye toplamadık biz bunlardan? Sofraya koyalım. Toplayıp.
Çilekli var ya. Biber o.
Ben görmedim.
Ya biber yemedi mi?
Bunlar sivri biber.
Hı.
Evet. Bunlar böyle yemelik yani.
Kendimiz.
Sofra.
Yani salatalık yedim.
Çiftçi kendi sofrası için, yani satmak için değil, kendisi için yapıyor arkadaş. Aa, salatalık. Bunu ben kesinlikle topluyorum ve yiyorum. Aa, ben de sera yapacağım Tevhide.
Ya.
İstanbul'a gidince ben de sera yapacağım. Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bak. Tombul tombul. Aa.
Bakma dur şimdi. Şimdi
Ay. Şunlara bak.
gel asıl sana hazineyi göstereceğim. Gel.
Evet, sera olduğu için tabii sıcak. Burada salatalık şeyler var. Şuna bak ya.
Gel.
Aa, bunun cinsi değişik. Uzun olan.
Gel. Gel.
Hı. Ay evet, şu Almanya'da olan Alman salatası böyle uzun uzun tohumu farklı. Of evet, birazdan koparacağım bunlardan. İnanmıyorum.
Yok, ilaçlıydılar, soracağız. İlacı bittiyse toplayacağız.
Ama yıkadım mı geçmiyor mu ilacı?
Birkaç gün geçmesi lazım. Gel.
Hı.
Hazine bu.
Ay fasulyelerde. Of. Evet arkadaşlar, Aralık'ın bugün 23'ü. 23 Aralık'ta fasulyelere bak. Çok güzeller. Ne kadar güzel, maşallah maşallah subhanallah. Nazar değmesin. Çok güzel. Evet. Ay tepeyi nasıl toplayacaksın? Bir şeye çıkmak lazım. En tepeyi toplamak için. Evet, böyle seranın kenarına, domates serasının kenarına çiftçi kendine, kendi evini, kendi sofrası için toplayalım. Bir tane salatalık alalım mı?
Önce soralım sonra.
Tamam, soralım. Bunu topladım ama ben. Evet. İşte. Şunların güzelliğine bak. Tevde buradan biraz toplayıp turşu yapabilir miyiz?
Olur.
Turşusu çok güzel olur ha. Şu küçüklerin turşusunu yaparız. Bak bakalım burada kim varmış? Burada küçük bir eşek. Köpecik varmış. Sen ne yapıyorsun burada ya? <laughs> Oy dilini yerim ben senin o dilini. Sen ıslak burun. Güzel burunlu bir şey. Hı. Eşek eşek. Sen çok mu tatlısın sen? Sen çok mu tatlısın sen? Yavruş musun sen? Sen ya zevkli bir şey.
Allah'ım ne kadar
Yok, benim kesinlikle bir çiftçilik olmam lazım benim. Baksanıza. Ay. Şu güzelliği görüyor musun sen? Çok tatlılar. Şöyle kasaya koyalım. Kasaya bir dakika. Şu uzunları şu çok güzel. Ha. Gel bunu koy. İçine. Hava. Sen oradan topla. Dur şimdi. Şuna baksanıza. İşte ben bu tohumu istiyordum. Bunu diktim çok ama olmadı nedense. Güzelliğe baksana. Biz bunları niye böyle ekiyorum bahçeme olmuyor? Hı. Kızım.
İşte. Bunlar olmuş, kimsenin haberi yok. Demek ki hiç bakmıyorlar bunlara. Şuraya baksana teyze. Ben sadece bunu yiyebilirim. Ben bununla doyabilirim. O kadar seviyorum.
Turşu.
Onlardan tabii çok güzel turşu olur.
Salatalık. Salatalık turşu.
Heh. Bunlar mesela toplayabiliriz.
Bunu alayım mı? Bunu alayım mı?
Bakın. Küçük o. Boş ver. Bunlar bile küçük. Çünkü çok var üzerinde. Bunlar olacak tabii de hepsi. Evet. Salatalık hazine bulduk. Aa, bunlar çok olgun. Bunlar tohuma kaçar. Bak mesela. Görüyor musun?
Bunu alayım mı peki?
Bak şunlar büyük. Onları bırak. Tamam. Gel bu taraftan toplayalım.
Ben bir tane bunu bakayım.
Geç. Hı hı. Tam ben pazara gideceğim Tevde. <laughs> Salatalık satacağım. Ya kuzusu.
Buldum.
Aa, onu gözden kaçırmışım. Nasıl oldu?
Kocaman. Neyse duruyor mu?
Şöyle. Tamam alacağım şöyle ileriye. Bak.
Bak ben altları daha iyi görüyorum.
Ben her şeyin kokusunu çok seviyorum. Ne güzel kokuyor. Şuna baksana. Yıkasaydın. Yaprakların altına saklanabiliyorlar.
Evet. Çok tatlı.
O yüzden
Bir tane buldum ama bunun büyüklüğüne bakın.
ay
Öyle
işte. Bak.
Benim buldum hepsini.
Çok.
Bunu ben yesem doyarım.
Tabii ye ye. Bak şunları da alabilirsin.
İyi mi?
Bak onlar kocaman.
Tamam mı?
Ha, onları al. Ya tabii. Ay tepelerde var ama onu alamam ben yüksekte.
Beni kaldırsanız alırım.
Sen de alamazsın Feride.
Bunu da alayım mı? Biraz düşeyim.
Gel bakayım oraya mı çıkacaksın?
Biraz düşeyim alayım.
Tamam. Dikkat et. Bak tepede bir tane var.
Düşme.
Hatta iki tane.
Düşme.
Ha. Onu da al bence. Ver bakayım. Ha. İşte. Yukarıda. Ama tabii ki kaçmaz gözümüzden. İşte kuzucuklar. Derya kuzusu. Bak şurada var hava, şunu alır mısın?
Nerede?
Orada önünde, yaprağın altında.
Buldum.
Bir de saklanıyorlar yaprakların altında. Böyle bir durum var. Biz burada bunları bulduk.
Dur şurada şey mi?
Hemen çekiyor.
Vay tombiş. Tevhide gel.
Hava şurada var bir tane.
Gel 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 şu tombiş şunlara bak.
Burada.
Tamam tamam hepsini toplayacağım. Hava topla şunları topla. Ay.
İki elimi bir elimi sokunca olmuyor.
Bak şurada bak şurada.
Bir elimi daha sokunca işlem tamam oluyor.
Hı hı.
İşte. Ay. Evet. Bayağı bir kasa doldurduk.
Hadi gidebiliriz.
Tevhide dur birkaç tane de biber alalım şuradan.
Koyular acı.
Bu acı mı şimdi?
Yok, normalde arada çıkıyor. Bak şuna.
Ha.
Tarttın mı o zaman?
Hı.
Biraz açık gibi.
Bakayım.
Ay, tatlı tatlı.
Koyu renk olunca acı olmuş.
Koyu renk olunca o acı oluyor. Yani durdukça acı oluyor yani.
Oha, kocaman buldum.
Koyulaştıkça.
Aa!
Hı hı.
Kocaman buldum.
Ha burada olgunlaştıkça acılaşıyor.
Hı.
Aa!
Bunu alayım mı?
Çok ilginç.
Kocaman ama.
Aa! Al. Çok güzel duruyorlar.
Tamam yeter.
Şuraya bak.
Biberimiz var orada zaten.
Şöyle birkaç tane toplayalım.
Tamam. Defne topla.
Allah çok güzel ya.
Evet, ne kadar çok varmış.
Şu harika.
Bir de küçükleri toplamadık.
Ondan çok güzel cacık olur mesela.
Evet. Evet, şu anda salatalıklarımızı topladık.
Bizim ev salatalık vermez ya. Bayağı yani bileğen çıkarım.
Çok güzeller.
Ne, dört, beş kişilik ailesiniz.
Evet.
Kalabalıksınız siz de.
Değil mi?
Ceyhan pek yemez zaten çocuk. Benimkinden yerim.
Hı.
En fazla 4 yani.
En çok sen mi şey ilgileniyorsun onunla?
Şöyle
Ablam hiç ilgilenmez ki.
kız kardeşinden
Sürekli odasından kovuyor.
Hı. Ama şimdi o bak şimdi sen de ona şey anlayış davranabilirsin çünkü şey o ergen.
Ben de odaya artık kimseyi sokmuyorum Ceyhan'dan başka.
Sen daha girmedin. Ergen olunca biraz daha farklı oluyor. Karakterler değişiyor, agresif
agresif oluyorlar.
Ama ablam 14 yaşında.
oluyor. Tamam işte tam ergen.
Tamam işte.
Tam çok uç noktalarda.
Raka mı bu?
Roka.
Raka işte. Raka.
İşte.
Ben söyleyemiyorum onu.
Rokayı da topladık.
Ben söyleyemiyorum sana.
Çok güzel. O kadar taze ki böyle tutunca tıç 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 şey yapıyor.